Kuzey. Ne yapıyor bu? Senin yanında mı uyuyor oğlum?
Video çekiyor.
Evet.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Bakar mısınız? Oscar Kuzey'in yanında yatmış. Bu ne böyle ya? Utanmaz. <laughs> Bakayım sana. Ay dili de dışarıda. Bu nasıl uyumak böyle ya?
Bakayım.
Kolunu şöyle koy ki kafası biraz düzelsin. Heh, tamam. Ay çok tatlısınız siz be. Ay çok tatlısınız ya. Bebek gibi uyuyor. Şuna bak hele.
Ay.
Oscar ne kaldırdın o kadar kafayı oğlum? Düştü mü kafan? Uyudun mu? Ne yapıyor Kuzey, bu senin yanında mı uyuyor? Bakın bakın. Ne kadar güzel.
Abla böyle kaldı.
Evet, ablası da uyuyor. Biz kalktık erkenden. Ama Oscar da <laughs> Kuzey'in yanına yattı. Ama böyle uyunur mu?
<laughs>
Bu çok tatlı bir şey.
Ya.
Bakar mısın Kuzey nasıl uyuyor? Kafası da havaya kalkmış. Ne ya, hiç göremiyoruz ki. Şu kafanı şöyle kaldırsan. Ay bu bebek gibi ya. Vallahi bebek gibi Kuzey. Aynı bebek gibi uyuyor bu. Ay canım benim.
Kulağa bakın kulağa.
Evet, çok güzel kulakları var. Bu nasıl uyumak ya? Ellere bak, ellere. Aynı bebek gibi uyuyor. Şöyle düşüyor kafan. Heh. A dile bakın dile. Heh, tut abisi kafası düşmesin. Ne yapıyor bu Kuzey ya? Senin yanına yatmış. Horlamaya başlayacak şimdi Kuzey. Eyvah eyvah. Böyle güzel köpek mi olur ya? Abisiyle uyuyor. Şu ellere bak, ellere. Şu ellere bak. Uyumuş nasıl? O benim iki tane oğlum. Biri Oscar, biri Kuzey. <laughs> Yan yana yatmışlar. Şu dile de bir bakalım yakında. Eyvah. Nasıl yattı bu Kuzey yanına senin? Çok mu uykusu gelmiş?
Evet.
Abisinin yanına mı yatmış? Ne oldu? Niye uyandın birden? Neden uyandın? Horozlar ötüyor, ona mı uyandın? Sabah oldu ya. Ama hala sen uyuyorsun. Sabah olmuş Oscar. <laughs> Değil mi oğlum?
Galiba uykusu gelmiş.
Ha? Çok mu geç yatmış ki bu uyanamıyor? Bakar mısın, kafası düşüyor.
Galiba hiç uyumamış değil mi?
Bu çok geç yatmış. Bu yaramaz bir çocukmuş. Çok geç yatmış. Uyanamıyor şimdi. Sabah olmuş, horozlar ötüyor. Bu hala uyuyor. Bu yaramaz hala uyuyor.
Ne zaman kalkar?
<laughs> Bilmem.
Galiba
Uykusunu alınca kalkar. Kafası düştü yine. Kalktı kafa, ağız havaya. <laughs> Ya ne kadar tatlısınız ya.
baktı.
Çok tatlısınız ya. Ne kadar ses yapıyoruz uyanmıyor Kuzey, bakar mısın? Ben bir de seviyorum onu. Ay seni küçük Oscar seni. Seni küçük Oscar seni. Kafana bakalım şu kafaya. Uyuyor musun oğlum? Ah seni bebek seni. Uyuyormuş ya. Uyuyor anneciğim bu. Bakar mısın? Gözleri de kaydı. <laughs>
Aynı bölümde böyle.
Ay seni tatlışlarım benim tatlışlarım. Hadi uyusun, uyandırmayalım Kuzey. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Biz sessiz olalım da Oscar uyusun. Hoşça kalın.
Hayır.